Selamun aleyküm arkadaşlar. Kuş bekleyemiyor, kalkıyor. Bozduman yavruyu bugün bir tek kaldıralım dedik. Ben kaldıramadan kendi kalktı. Alıştılar, hiç ellemiyorum ben diye. İlk defa bir teke aldım. Masamı kurdum, şimdi şuraya alırım. Bir kahvaltımı ederim. Bu arada bu ısınsın. Ondan sonra bakalım atlayacak bu sefere. Oyuna gelecek mi gelmeyecek mi bir görelim bakalım arkadaşlar. Bakalım atlayacak yer ayarlamaya çalışıyor kendine. Hani kuş yerini yaptı mı dediğimiz olay bu arkadaşlar. Kuş hedefe geliş yerini yapması lazım. Arkadan geliyor mesela. Çünkü iki kuş uçuyordu, bilmiyordu. Şimdi acemi. Gel Maya al. Maya al. Hamburger ekmeği. Kibar kızım benim. Arada bir hamburger ekmeği veriyorum. Sandviç ekmeği veriyorum. Tam buğday ekmeği veriyorum. Geziyor. Gezim güzel. Bir girse rahatlayacak arkadaşlar oynamaya. Ondan sonra belli olacak. Oyundan çıkınca gezecek mi, gezmeyecek mi, ne yapacak? Şimdi oynayabilir. Beni oynamadı. Maya al ekmeğini oradan, çekil. Al çekil. Almayacaksan Junior yer bak. Yer misin? Yer. Hah. Hedef küçült. Askerde öyle derler. Vereyim sana bir tane daha. Sana bir tane daha vereyim mi? Ha? Aç oğlum, sen ihtiyarsın. Fazla ekmek yeme, göbeğin olur. Kızlar beğenmez seni. <laughs> Şöyle şey. Oradan atlayabilir şimdi. Arkadaşlar sabah saatimiz yediye yirmi falan var. Daha güneşimiz daha oradan ucunu göstermeye başladı, kızarmaya başladı. Bugün de kahveyi çok koyu yapmışım ya. Bir önceki videomun yarısından çoğu siyah gösteriyor. Ses yok. Anlamadım neden oldu. Herhalde montajda sıkıntı oldu. Bundan sonra demek ki kontrol edip atmak lazım. Ne olduysa videoyu anlamadım arkadaşlar. Hadi lan eşek sıpası. Oralarda değil, şurada hedefinde. Ha, şurada patlayacak.
Ne yapacağını bilmiyor ki daha çocuk. İşte taşlar yerine oturacak arkadaşlar. Böyle uçtukça taşlar yerine oturacak. Kuşçuluğun olayı bu zaten. Uğraşacaksın, yardımcı olacaksın hayvana. Şimdi buraya yere iki tane kuş atsam ben ya da altına kuş atsam bu kuş hemen iner. Dayanamaz daha kuşa. Yani dayanamaz terimini kullanırlar. Daha kuşa dayanıyor mu derler mesela. Teki aldın mı almadın mı? Teki aldığın zaman ilk önce böyle uçurursun. Tek uçurursun. Kendi ne yapacağına karar verir hayvan. Kendine bir yer verirler. Zamanla oturmaya başlar. Ondan sonra seyredersin. Israrla ben kuş göstermeyeceğim buna. Yaklaşık bir, eğer şey yaparsa, performansı iyi olursa bir dört beş gün arkadaşlar bu şekilde uçacak. Ondan sonra altına bir takım kuş koyacağım. Onlar altta böyle yayılırken bu göz aşinalığı olacak bunda. İki kuş uçuyorken sıkıntı yok. Dayanıyorlar kuşa. Birbirlerine takılıyorlar. Kanat kanata veriyorlar. Kuşun birbirine takılıp gezmesine kanat kanada verdi derler arkadaşlar. Terimlerden bahsedelim bu arada. Hadi eşek herif sıkıştı vallahi, iyice sıkıştı, dönecek de dönemedi. Otur Junior. Kısa dönüp girmesi lazım ama bir türlü yerini ayarlayamıyor. İşte, şşt, oraya işeme şöyle eşek. Oraya işeme dedim, çevirdi bu tarafa işiyor ya. <laughs> Lan nasıl bir insansın, nasıl bir şeysin sen ya. Kartona işiyordu, oraya işeme dedim, bu tarafa döndürdü. Yere salayım. Eşşoğlu eşek seni. Kapayamadım, musluğu da açık kaldı. Takıldı gene. Hı. Arada bir takılıyor böyle bu. Ha, orada pat, patlar gibi oldu da patlamadı. Hala açık kaldı. Oğlum rezil oldun lan. Seni kaç milyon kişi görecek? Kaç bin kişi görecek seni? Bak. Utandın mı? Yayınlayayım bu videoyu. İzin var mı? Bak gidecek Maya'nın ekmeğini alacak. Maya da hemen uyanık bak. Hemen aldı eline. Ağzını aldı kaçıyor. Heh, aferin. Ya şurada var ya tam bir komedi arkadaşlar. Ben çekmiyorum da burada bunların arasında olanlar. <laughs> Bak ekmeği ağzında gezdiriyor da <laughs> peşinden gidiyor. Maya yeter artık, dur. Dur.
Hadi bir gir bakayım. Sıkıştı iyice, patlayacak, patlayamadı arkadaşlar. Sizin yüzünden kahvemi içemedim ya. Bakalım nasıl oynayacak. Tutayım mı fişek tutmayayım mı diye düşünüyor. İne de bilir arkadaşlar. Yani oynamayı ine de bilir. Bakın kısa daireler çiziyor şu anda. Yalandan bir oynadı. Bir takla döndü yalandan. Bakalım ne yapacak. Aferin. Bakın. beş altı metre iki takla. Şimdi böyle böyle çalışacak bu arkadaşlar. Şu an beş altı metre iki takla. Aferin lan. İnecek bakın. İnemedi, devam etti. Ben şu açımı değiştireyim. Şurada bir yere geçeyim. Heh. Şöyle geçeyim arkadaşlar. Orada güneş güneş aydınlık ya, şey yapıyor, sıkıntı yapıyor kameraya. Kendini yoruyor arkadaşlar. Kısa dönüyor ya, kendini yoruyor. Aklını çalıştıramıyor şu an. Kuş kendini yormaması lazım. Öğrenecek bak, gezmeye verdi yine. Gezmeye verdi kendini. Durmaya. İlle sev beni. Hayır. İn kucağımdan. Eşşoğlu eşek.
Bakın gezmeye verdi kendini. Arka tarafta patladı. Arka tarafta patladı. Çekil Junior. Yalandan oynuyor arkadaşlar. Şimdi bir de normal bu. Neden normal diyeceksiniz? Hayvan tüyde. Yani öylesine uçuyor. Şu an bir iddiası yok yani. Şu an ezber yapıyor. Herhangi bir iddiası yok. Çünkü canı yanıyor. Çünkü canı yanıyor. Her zaman söylediğim gibi hayvanın mazereti var. Hayvana mazeret vermeyeceksin. Mazeret verirsen, mazeret verip de iddia edersen yanılırsın. O kuşçuluk değildir arkadaşlar. Açık olacaksın. Şu anda bu hayvan tüyde mazereti var. Yalan yanlış uçuyor. İlle de oynar, şöyle oynar, böyle oynar deyip de arkadaşlarını çağırırsan seni rezil edebilir. Aferin. Bunlar da normal şeyler arkadaşlar. Kuş kendini yapacak yavaş yavaş. İçgüdüsel olarak hazırlıyor kendini bak. Aferin. Bayağı bir alçak sürünmeye geçti arkadaşlar. Çünkü ne yapacağını bilemedi. Kısa uçtu yani yordu kendini. İlk başlarda çok kısa tur attı. Aferin. Taklasını döndü. Yerine indi maşallah. Yerine indi maşallah. Güzel. Yani daha zamanı var demek arkadaşlar. Yanında badisiyle uçmak için devam edecek. Bu grup, ikili grubumuzu kaldıralım. Bunlardan da birisi aşırı sıkta.
Hem de aşırı sıktı. Bakın diğeri rahat. Tekte uçurduğum yavruyla uçurduğum kuş. Diğeri de bayağı sıktı bak. Taklayı döndüğü zaman hop. Evet. Döne döne geziyor. İki kuş olunca nasıl hemen yükseğe atıyorlar kendilerini. Yavru yüksekte patlayacak. O uçurduğumuz kuşun daha zamanı var arkadaşlar. Hem tüyde olmasından dolayı zorlamaya gerek yok. Hem de kendini daha yapması lazım. Bakın nereye kadar yükseldi, nasıl yükseldiler. Şöyle göstereyim. İnşallah görebiliyoruzdur. Heh. Gördünüz mü ne kadar yükseldiler. Zoom şu anda sonda. Aşırı yükseliyorlar. Çok yüksek uçuyorlar. Maşallah orada çalışsınlar bakalım. Bu yavrular komple uçacak arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bunlardan dört beş tanesi bu tarafın ama onlarda da sıkıntı yok. Yine burada var yavrularımız yeni yeme düşen. bir, iki, üç, dört, beş, yedi, dokuz çıkmasın diye uğraştım. Gene çıktılar, gene çıktılar. Ne yapayım? Şimdi anne baba ayır gerçi. Üçer tane yavru koydum anne babanın altına ki ayrı dursunlar diye. Bu da yavru bakın. Bu da yavru. Bu da yavru. Şu da yavru. Bu da yavru. Deve tüyü. Ama ne yaparsan yap. Mutlaka çıkıyor arkadaşlar. Önüne geçemiyorsun. Önüne geçemiyorsun. Kuşlarımız iyice yükseldi. İyice yükseldiler. Geziyorlar. Bu kümesin altını da yükselttim. Junior Paşa kazıyor ama yükselttim yani. Şimdi şu ikisi kaldı. Bunları da yükselttiğim zaman sıkıntı yok. Bu kümese biraz da tadilat yapacağım.
Durmuş'ta malzeme vardı, su kontrası, onları ayarlayacak. Biraz da bu kuşlara bir ilgileneceğiz artık. Neyse, bu videomuz da böyle olsun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın, takipte kalın.